Karaman Aktekke Cami Mevlana Celaleddin Rumi'nin annesi olan Mümine Hatun türbesi bulunmaktadır. Mevlana ailesiyle birlikte Karaman'a gelmiş, burada evlenmiş ve 7 yıl kalmıştır. Annesi, kardeşi, oğlu ve diğer yakınları Aktekke Camii'nin içindeki türbede yatmaktadır. Bugün Regaib Kandili, yani rahmet ve bereket gecesi. Bu gece 3 ayların başlangıcını simgelemektedir. Bu gecede Yüce Allah'ın rahmet, bağış ve yardımlarının dağıtıldığına inanılır. Bu mübarek gecenin sizin ve sevdiklerinizin hayatına huzur, mutluluk ve bereket getirmesini dileriz. Hazreti Mevlana'nın ana yurdu kadim şehir Karaman'dan selam olsun.